Hayırdır inşallah. Bugün gelen giden de hiç eksilmedi. Hayırdır evladım? Buyur.
Hande.
Nazmiye teyze. Kim bu adam?
Benim. Abin Serkan.
Benim kimsem yok. Ben sizi tanımıyorum.
Ay kızım, başım ağrıdı yine.
Nesi var?
Başım. Başım ağrıyor. Yatmam lazım.
Hande.
Dur.
Duramam. Duramam. Kardeşim o benim. Duramam.
Dur, sakin ol. Anlatacağım ben sana her şeyi. Sakin ol. Hikmet Efendi diye biri vardı. Bıraktı gitti, bir daha da hiç uğramadı. Çok hastaydı. Ne yapsaydım? Sokağa mı atsaydım? Sokakta mı bıraksaydım? Aldım doktor doktor gezdirdim. İki senede anca iyileşti yavrum.
Peki ailesini neden aramadınız?
Niye arıyormuşum? Onu bu hale siz getirdiniz. Sonra işte böyle arada bir başı tutuyor. Hiçbir şey hatırlamıyor. Sessiz sakin yavrum. Bana da can yoldaşı oluyor.
Düzelteceğim. Yaptığım bütün hataları düzelteceğim.
Gel kardeşim. Annem nerede?
İçeride.
Serkan. Serkan Genco her şeyi öğrendi. Belki de daha iyi oldu bak. Yıllardır yani bu çektiğimiz azap yeter artık. Yet- yeter artık. Yani
Anne. Anne, anne sakin ol.
ben ya kim ne öğreniyorsa öğrensin. Ben artık dayanamıyorum.
Tamam sakin ol anne. Tamam.
Olamam.
Sakin ol lütfen.
Olamam. Bitsin. Bitsin artık bak. Biz bedel ödedik. Sen de ödedin, ben de ödedim. Senin hayatın mahvoldu.
Anne. Bak sana kimi getirdim.
Gerçek mi bu? Hande? Hande? Ay. Yaşıyor. Yaşıyorsun. Hande. Kızım. Kızım yaşıyor. Kızım. Annesi. Kızım. Canım.
Zehra. Kızım. Bak. Bak kızım yaşıyormuş. Hande yaşıyormuş.
Hande, evine hoş geldin. Belki farkında değilsin ama sen bana bir hayat verdin. Benim tek isteğim sana bunu yapanların cezasını çekmesiydi. Evine kavuştun, ailene kavuştun. Umarım sana bunu yapanlar cezasını çeker.
Zehra!
En mükemmel adalet vicdandır. Herkesi vicdanıyla baş başa bırakırken ben nereye gidiyorum? Gidecek bir yerim yok. Dönecek bir kapımda. Hiç kimse değilim artık. Peki şimdi benim adım ne?
Seni bırakmayacağım demiştim Zehra.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.